<sighs> Tabii ki gördüğünüz gibi bu oyunları bilen olabilir. Roblox çekiyorum. Kaç gündür çekmiyordum. Okul vardı. Çekemiyordum. Bugün büyükannenin evinden kaçış oynuyoruz. Ve başladık. Bu kapı ne? Açıl.
Aç.
Bu arada yanımda,
O lazerlere basmadan geçmen lazım şimdi.
evet diyecektim. Yanımda bir arkadaşım var bu sefer. Başka bir tane. Onun oynayacağız sıra sıra. Ben Allah ben ölecektim az kalsın.
Merhaba. Öldün.
Öldüm.
O kırmızılara basmaman lazımdı.
Hadi al Mira.
Ay ben oynamıyorum ki. Ben bilmiyorum.
Zor oynuyor. Kamera şöyle.
Ben biliyorum.
Bilmiyorum. Şunu yürü. Bunu, bu lazerlere değme.
Ben bilmiyorum bu arada, biliyorsun.
Ben biliyorum.
O zaman
Ben biliyorum, ben oynayayım mı?
Al sen oyna, sen oyna, ben bilmiyorum.
tamam o zaman. Sadece yanımda kalıp beni izleyeceksin ha.
Aynen.
Allah ben de ölebilirim şimdi. Ya bu ne?
Öldüm.
Nasıl ölüyorum?
Onlara basmaman lazım.
Ya zıplıyorum.
Değmeyeceksin hiç.
Ay, aa, suyun üstünde aslında gidebilir miyim?
Aa, değdi. Büyükanne seni içine çekebilir bak. Çekecek mi? O, öldürdü.
Öldürdü. <laughs> Gençler şimdi e, ben kaç gündür video çekmiyorum.
Sonra videonun, yani oyunun ilerlerinde büyükanne seni içine çekti.
Ya zaten bir tane kaçış oyununda birisi yemese olmaz yani. Birisi birisini yemese olmaz.
Yiyecek.
Hep yiyorlar. Anladım. Şimdi
Oraya da girebiliyoruz.
şimdi Allah burada ne diyor ya?
Büyük anne.
İngilizce çok bilmiyorum ama. Allah!
Aa, öldürdü seni.
Öldüm. Dur ya. Şuraya geçebilir miyim?
Heh, anne.
Yok, ölüyorum. Tamam, ölüyormuşum. Aa, arkasında kapı var.
O zaman oraya kadar yeşil çizgiden itibaren zıplamalısın.
Ay bak.
Ha, pastalar.
Ya, ha, pastaların üstünden zıplayacağız.
Pastaların üstünden zıplayacaksın.
Doğru ya.
Ters ters. Pasta, pasta, pasta. Kirazlıymış burada.
O bir prosu olduğumu söyleyeyim.
Pasta.
Bu arada arkadaşımın kardeşi de burada. Merhaba de Uras. Demek istemiyor.
Öldün öldün konuşurken.
Biliyorum biliyorum. <laughs> Konuşurken öldüm.
Sen konuşma, konuşmaları ben yaparım.
Hayır, ben yine de konuşacağım. Sadece Uras'a bakıyordum.
Ama dikkat et.
Ya sıkıldığında bana ya
Öleceksin.
Tamam.
sıkıldığında bana söyle.
Aha, aa, aa, zombiler.
Zombilerin üstünden geçeceksin. Lav çünkü.
Oha. Ya ama lava değmedim ki. Ya nasıl oluyor?
Lava düştüm. Onların üstüne ha.
Gençler. Genç, gençler herhalde şey. Ha öyle değilmiş. Abi nasıl? Ama ben değmiyorum ki. <laughs> Gençler bu arada e, biraz video atmaya çalışacağım. Atamıyorum ama.
Nasıl olacak bu ya? Nasıl olacak ya? Kafaların üstünden mi zıplayacağız? Ne yapacağız? Ya.
Başka bir geçişi olabiliyor mu ki?
Geçemedim bir türlü.
Şu abiye bir şey mi sorsak?
Yoktur ya. Hayır. Soramıyoruz.
Soramıyor mu?
Aha tamam.
Oldu, gördün mü?
Ya. Gençler şu anda burada takıldık ya. Belki de iki kişi oynayabiliriz Brawl Stars'a. Nedense Brawl Stars'a çok kişi izliyor. Üç kişi izliyor. Ya bu kız nasıl geldi? Az önce o lazerli yerde takılmıştı bu kız. Tamam artık geçerim.
Ama kız çok güzelmiş.
Aa!
Oh!
Hiç kıyafeti yoktu neredeyse.
Bana benziyor.
Aa!
Biraz kaf kafam benim güzel.
Ee, kız çok... Ya! Uras, ne yapıyorsun sen orada ya?
Ka kafam kafam benim koluma değdi.
Allah!
Az kalsın.
Ya gençler şu anda bu bölümde takıldım. Vallahi. Bari ben...
Başka bir geçişi olabilir ama oradan.
Olmuyor. Bak duvarın üstünden mi geçeceğim? Ne yapacağım? Allah öldüm. O zaman ben buraya geçerken birazcık da sohbet edelim. Bence. Hiç sohbet yok. Videolarda.
Oldu.
Hayır. Benim diğer videolarda hiç sohbet yoktu değil mi gençler?
Abo düştüm.
Yani yoktu.
Valla ben de birkaçını izledim. Ben göremedim.
Yani sohbet yoktu hep. Hep oyun alakalı. <sighs> Bu arada e, gençler yakında böyle demiştim ben diğer videolarımda. Paten videosu falan gelecek demiştim. Onlar yakında gelecek. Az kaldı.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu arada okullar nasıl gidiyor?
Benim de bir kanalım var. Benim de kanalım var.
Evet arkadaşımın kanalı. E, neydi adı ya?
Ama ben bir yıldır çekmiyorum video.
Ya ben bir aydır iki aydır çekmiyorum be.
Ben bir yıldır çekmiyorum.
Ama onun da kanalı var yani.
Ama yakında gelecek. Yakında videolar çekmeye başlayacağım.
Ve gençler...
Çünkü bu aralar biraz videoyla alakalı olamadım.
Gençler şu anda e, şey yapacağız.
Şimdi ben ben de takip edin.
Şimdi buraya geçeceğiz ama birazcık e, şey yapacağım. Videoyu kesiyorum buradan. E, gençler geri döndüm. Şimdi şurada bir zıplayalım. Artık geçeceğim.
Beni de takip edin.
Sıkıldım. Evet. Kanalın adı linke koyamayacağım ama adını söylerim.
Ee, burada arkadaşlar benim kanalım o kadar da İyad'ınki gibi değil. Benim anca bir altı yedi tane altı yedi tane videom var ve e, annem e, bana kanal açarken kendi adını ve soyadını koydu.
Challenge falan yapıyor. Yani benim on üç tane falan var. Ya! Evet yani söyleyeyim mi?
Nazlı Selvi Topu.
Evet öyle Nazlı Servet Topu. Onu yazarsınız çıkar.
Bu da değil. O zaman kırmızı. Değil mi? Hiçbiri değil. <laughs> Gençler şu anda şok oldum. Yoksa burada bir şaşırtma mı var? Yokmuş.
Hayır, ne yapacaksın biliyor musun orada?
Ya biliyorum ama hepsi sahte. Ay. Hepsi sahte, nasıl geçeceğim? Hani sahteydi? Ama buna da baktım, sahte görünüyor. Aa, sahte görünmüyormuş. <laughs> Yanlış görmüşüm. Aha. Ya ikinci ışınlanmam bu. Ay, burada hile yap.
Büyük annenin.
Ay. Söylemeyek onu. Söylemeyelim.
Anne.
Bu şeyler de gel Allah.
İğrenç.
İğrenç, vallahi iğrenç.
Ne oldu?
Iy.
Ne iğrenci.
Görmüyor mu? Arkada kaldı onlar. Göstereyim mi? Ya da abla söylesin.
Bakıyorlar.
Geçti. Ya üçüncü ışınlama her yerden bir Allah.
Ha, şimdi büyük anne sizi içine çekecek.
Tamam söyleme.
Ve orada daha iğrenç şeyler olacak.
Bir dahakine bir dahakine bir dahakine e, sürpriz yap. Ben yani bilmeyeyim. De geçebilirsem artık.
Geçersin geçersin. Aa,
Ben parkur prosu derler bana. Allah. Ama checkpoint aldım değil mi? Evet. Checkpoint almışım.
şimdi büyük anneye doğru git.
Parkur prosu dedim. Parkur prosu derler bana. Iy, biftek.
Midesi.
Biftekler mi? Neler bunlar?
Büftek onlar, büftek.
Allah, zıplayamadım. Allah. Ay, en sevmediğim.
Gördün mü? <laughs>
En sevmediğim burada çok hızlı gidiyor. Aa, bu sefer öyle değilmiş. Ben bir tane şeyi biliyorum. Çok hızlı gidiyor.
Orada bok mu vardı?
<laughs> Orayı keserim ben herhalde. Ay, nasıl gideceğiz? Oyun bitti mi yoksa?
Bitti bitti.
Aa!
Şimdi başka bir oyuna gidelim.
Allah!
Başka bir oyuna gidelim.
Aa! Gençler şimdi oyun, bu oyun bitti. Diğer oyuna geçiyoruz. Video daha bitmedi. Gençler şimdi diğer oyuna girdik. Bu oyun asansörden kaçış. Ya asansörden kaçış değil de. Şimdi asansöre biniyoruz. Asansörde türlü türlü felaketler oluyor. O felaketlerden kaçıyoruz derken bu ne ya? Aha, şimdi oyun başlamış. Ne diyor? Allah, sarıyı seçiyorum ama. Allah, herhalde bir renk oluyor. İşte şu anda hiçbir şey anlamadım. Aa, mavi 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 koş. Aa, anladım şimdi. Dediği renge gideceğiz. Dediği renge gitmezsek düşüyoruz aşağı ve ölüyoruz. Mavide kalın diyor.
Şimdi gidecekler ha şunlar.
Bunlar
Oo, son anda kurtardılar.
e, maviye gitmezseniz düşersiniz tabii.
Allah, kırmızı kırmızı kırmızı. Koş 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 karakter koş. Tamam geldim. Gençler. Allah Allah koş koş koş. Gençler şu anda vallahi bir sağdan bir sola gidiyoruz. Az önce çift zıplama yaptı. Kız havada zıpladı böyle. Ya bir kırmızı bir mavi diyor ya. Şimdi mavi mi diyeceksin? Aha tamam. Şimdi bitti.
Allah bismillah.
Tuşları kırın, tuşları kırın. Aa, bayağı bekleyeceğiz. Şimdi.
Ben göremiyorum.
Evet. Şimdi ne çıkacak acaba? Bu ne? He, anladım. Taşlar Allahümme salli. Kaç kaç kaç. Allah kaç kaç kaç. Vallahi bana geliyor. Vallahi bana geliyordu. Ezdi geçti insanları ya.
Ben göremiyorum.
Şimdi aha bitti. Bitti. Bu ne ya? Bu neydi ya? Evet gençler, şu anda kapı açılıyor, açılıyor, açıldı. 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 Neler olacak, neler olacak, neler olacak? Bu adam bize bir şey fırlatacaksa ben de hemen kaçar. Çünkü oyunlarda hep böyle oluyor. Böyle bir şey çıkınca. Allah! İki puanım oldu kenardan. Oha. İki puanım oldu. Dolar. Aa, bizim yanımıza geldi. Hello yazdı. Adam bizim...
Sen de hello ya.
Neden yazayım? Boş boşuna zaman kaybedeceğiz. Evet, şimdi açacak. Hadi gel. Hadi gel. Kapı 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 açıl. Susam açıl. Allah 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 Allah. İçeriye s- konuşamadım ya. Ah, adam görünmez şeyden mi çıktı? Allah, ne oluyor la? Korktum. He, <laughs> ortada dur. Ortada duranların hepsi öldü. Ben de atladım. Aa, altı puanım oldu. Bir şey alayım bari. Altı şeye.
Yiyecek bir şeyler al, lezzetli.
Boy duck. Boy turtle. Blok, boy block sikos.
Pizza alabiliyor musun?
Ya sakız aldım gittim de ya. Ya beş liram kaldı.
Sakız güzeldir güzeldir.
beş lira, beş lira. Ha, ben on liralık ne alacağım söyleyeyim mi? Buy bank on liraya. Buy bank onu alacağım.
Bu bank ne ya?
Bilmiyorum. Ha, pizza alabiliyoruz, hamburger alabiliyoruz.
Pizza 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 ya.
Yok yok yok, buy bank, buy bank, buy bank. Silah. Her türlü kaybetmem. Alırım. Sakız çiğniyorum ben.
Çiğne çiğne sakızını çiğne. Çok güzeldir sakız.
Allah Allah Allah, neredeyim ben? üç saniye kala gidiyoruz.
Ya. Asansördesin asansörde.
Aa, adam yetişemedi. Allah, bu ne? Aa!
Abur cubur söylemeyin. Abur cubur söylemeyin canım
Woody! Wee, Allah sakızımı yiyerek uçuyorum. Allah Allah Allah. Ne yapıyorum? Abi yerdeki şeyleri mi toplayacağız?
Ben.
Ay yerde para. yedi dolarım Allah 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 Allah. Topla topla Allah Allah Allah. Topla hepsini. Allah topla topla topla. Paraları topla, paraları topla, paraları topla.
yedi dolar ne kadar ediyor?
yedi yüz. Dur ya kaçtı o? Ha, yetmiş yetmiş. Çünkü bir dolar artık on lira oldu. Ya on iki dolar. on iki dolar.
Yani?
Ölürsem hemen dükkandan bir şey alacağım. Ya bu da çıkıyor hep karşımıza.
Yani desene. Yani ne olacak? Yani ne kadar?
on iki dolar e, yüz yirmi lira. Yani on iki çarpı on ya. on iki çarpı on yapacağız da bilmiyorum. Allahümme salli. Allah çok korkutucu herhalde.
Abo iğrenç.
Abi bu ne?
O ne be? Dur bir.
Vallahi ben de bulamadım. Ne ya? Oki, okira.
Ha, mağara adamlarından olabilir.
Biraz kay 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 kay.
Ben ona benzettim.
Burası yanıma oturacak. Ben ortada kalacağım. Şu anda ne yapacağız? Hadi açıl susam açıl olsun. Evet, ne oluyor lan? Ne oluyor? Dünya dışındayız. Aa, aa, dünya dışındayız. Aa, aa, dünya dışındayız. Aa, aa, dünya dışındayız. Aa, aa, dünya dışındayız.
Acaba ve dünyanın acaba dünyanın için dünya seni seni dünyanın farklı bir yerine gitmeyi denesene.
Yok gidemiyorum. Türkiye, Türkiye altımızda mı yoksa?
Atlasana bir. Atlasana bir.
Atlayamıyormuş ki. Aa, bitti.
Yeniden asansöre geldin.
Bu ne? Evet, yeniden asansöre gel.
Kaç kaç param var?
Gençler, e, şimdi fark ettim ki gerçekten hiç konuşmuyoruz. Birazcık konuşalım ben. Yani. Ne konuşabiliriz acaba? Yorumlara bakıyorum hiçbir şey gelmiyor ya. Yorumlara bakıyorum hiçbir şey gelmiyor. Gençler şu anda günün sorusunu soracağım size ve hamburger geldi. Oy.
Hamburger mi yiyeceksin?
beş çarpı ay dur beş çarpı değil.
En sevdiğiniz renk.
yedi kere yedi. yedi kere yedi. Yorumlara yazın.
Matematik sorusu değil. Dur dur.
yedi kere yedi cevabını yorumlara yazın. Ve e, şey yapın. Şey de yazın. Ne onun adı?
En sevdiğiniz.
Renki de söyleyin.
En sevdiğiniz renk.
Herkes yoruma... Evet söyleyin bakayım. Bu arada şu anda hepimiz yemek yiyoruz. Bende de sakız var. La ben oturak aldım.
on sekiz dolarla ben şimdi dükkandan çok güzel şeyler aldım.
Hamburger de mi aldın?
Evet, oradan aldım. Ölürsem gidecek ama.
Hamburger.
Burger, burger, hamburger. Abi yirmi dolara çok güzel bir şey var ama burada kalacağız ya şey.
Ölür, ölürsen paran gider mi?
Ördek ördek. Ördek mi? Evet, istemiyorum. yirmi puana ya.
Deli misin sen? Ördek, plastik ördekle ne yapacağım?
Zaten almayayım.
Banyo mu yapacağım?
Almam zaten.
Bebek misin lan sen?
<laughs> Ama ışık saçıyor ya. Karanlık bir yerde işe yarar. Aa, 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 aa! Duvar, duvar, duvar. Arada sıkıştı.
Ölme, ölme o zaman paran gider belki.
Ay gitmiyor para. Abi ne oluyor? Aa! Tamam geçti. Geçti. Tehlike geçti. Tehlike geçti. George. Ne yapıyorsun George?
Adını nereden biliyorsun?
George.
Yazıyor mu?
Evet yazıyor. <laughs> Bak yazıyor. George yazıyor diye.
Ben hiç okuyamıyorum.
Tabii daha büyümedin. Daha dört yaşındasın.
Siz teşekkürler bana okul okumayı öğretiyorsun.
Sonra herhalde öğrenme videosu yaparım ben size. İkinize. Üçünüze yapayım ya. İkinize de bir şeyler öğrettim. Orası okuma yazma. Sana matematik soruları. Üçüncüsü zor olur ha.
O zaten o zaten
Ona göre. Aha, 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 aha kapı açıldı, Allah Allah.
o zaten biliyor ki her şeyi. Bir tek ben biliyorum.
Ne? Aa, bu imkansız ötesi. Bunu yaparsam bana kupa verirler. Aa! Öldüm. yirmi dolarım var. Vallahi yirmi dolar.
yirmi dolarlık bir şey var mı? Alabilirsin ben.
Var ama almayacağım çünkü dak var.
O zaman o zaman sıfır para olur.
Dak ne söyleyeyim. Wihi, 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 silah.
O zaman sıfır dolar olur.
Silah sıkayım mı? <laughs> Şimdi bir tane daha on liralık bir şey alayım ben. Pizza mı alsam? Hamburger mi alsam? Belli değil ya. He, sakız aldım.
Dokuz para dokuz.
Başka? Wihi, silah, silah en sevdiğim. Şaka yapıyorum. Ben silah sevmem.
Ben çok severim.
What?
Bana bana
What? Hayır, öyle kötüdür. Sadece oy- normal oyun oynadığımızda olur. Esas silah gerçek hayatta çok kötüdür.
bana
Ya bana kupa verin artık.
bana bana bir e,
Yapayım şunu. Ya. Dur, dur, ya. Şu anda on bir liram oldu yine. Ölüyorum. Ölmeye gidiyorum ben ya. Hep oyunda ölmeye gidiyoruz. Lan silahım gitti.
alamaz.
Bir daha da ölmeyeceğim. Bir daha da ölmeyeceğim ki silahım gitti. Silahımı çok seviyorum. Bir dolarım kaldı, ona da sakız alayım.
Hani seviyordun? Hani sevmiyordun?
Seviyordum dedim ya. Woohoo, woohoo. Sana sıkayım ben. Bak. Korkuttum.
Allah! Lan bana bir şeyler atıyorlar herhalde. Sakız sakız çiğnerim. Sakız sakız çiğnerim.
Ya canım sakız çekiyor.
Sakız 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 sakız. Aa obi! En sevdiğim. Allah! Nasıl değmedim? Vallahi değmedim. Değmedim ki. Silahım gitti ya.
Kaç para var?
Aa, sıfır dolar.
Evet.
Yani sıfır T L.
Olamaz. Hadi ya. Oo, video bayağı uzun olmuş. Gençler vallahi şu anda on dokuz buçuk dakika olmuş. Bayağı bir uzun. Ben bunu bu bir yapmaya çalışayım. Ben az önce bunları görmemiştim. Onun için yapamadım. Esas ben parkur prosuyumdur. Herkes parkur videolarından bilir. Ee, gençler videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Belki bir tane daha çekerim ve bugün iki tane video çekeriz. Hayırlı işler. Yeni sürpriz yaptım. Gençler videoyu burada bitiriyorum. İkinci videoda geliyorum. Ama başka bir oyun oynayacağız ve bu sefer çok güzel bir oyun oynayacağız.
Oynamayacağım.
Ve sürpriz olsun. Ama ipucu olarak Roblox oynamayacağız. Tık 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 tık.